Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, ülkesinin yedi senedir Rusya'nın saldırganlığından muzdarip olduğunu belirterek, Ukrayna, NATO üyesi olmadığından diğer ülkelerden bir güvenlik garantisi yok, güvenliğimiz kendimize ve şimdi Türkiye gibi gerçek dostlarla partnerliğe bağlı, dedi. Kuleba, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile beraber katıldığı Lviv Ivan Franko Ulusal Üniversitesi'ndeki Modern Trendlerin Ön Saflarında Diplomasi, Uluslararası Diplomasiye Yeni Bir İçerik Kazandırmak adlı panelde konuştu. Çavuşoğlu'nun ziyaretinden dolayı memnuniyetini ifade eden Kuleba, Türk mevkidaşının Ukrayna'nın egemenliğini en zor zamanlarda savunduğunu hatırlattı. Kuleba, Çavuşoğlu'nun kişisel gayretleri sayesinde Donbas'ta yaralanan ve Antalya'da tedavi gören binden fazla Ukraynalı'yı ziyaret edebildiğini belirterek ayrıca iki bin on sekizde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ahtem Çiygöz ve Hilmi Umerov'un kurtulmasında önemli rol oynadığına dikkati çekti. Türkiye'nin salgının başında Ukrayna'ya malzeme yardımı gönderdiğini hatırlatan Kuleba, bu yazda Türkiye'deki yangınlarda ülkesinin derhal uçak ve helikopter gönderdiğini söyledi. Kuleba, bugün iki ülkenin ortak görevleri olduğunu belirterek Rusya'nın Kırım'ı ve Karadeniz'i askerileştirmesinin önemli bir tehdit olduğunu aktardı. iki bin on dörtten bu yana Rusya'nın Kırım'da askeri varlığını üç kat artırdığına dikkati çeken Kuleba, bunu göz önüne alarak iki bin yirmide Quadriga formatını başlattıklarını söyledi. Kuleba, Ukrayna'nın yedi senedir Rusya'nın saldırganlığından muzdarip olduğunu belirterek, Ukrayna, NATO üyesi olmadığından diğer ülkelerden bir güvenlik garantisi yok, güvenliğimiz kendimize ve şimdi Türkiye gibi gerçek dostlarla ortaklığa bağlı, diye konuştu. Ukrayna'nın aktif diplomasisiyle bölgesel ittifaklar kurmaya başladığını ve Kırım platformunu başlattığını aktaran Kuleba, kırk altı yabancı delegasyonun platforma katıldığını ve Türkiye'nin desteğinden memnun olduklarını ifade etti. Antalya Diplomasi Forumu'na katıldığında Ukraynalı turistleri görmekten memnun olduğunu belirten Kuleba, dün de Türk iş adamlarını Lviv'de görmekten memnun olduğunu ve iki ülkenin arasında eğitim işbirliğini artırmada anlaştıklarını ifade etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.